Çok az kaldı canlarım. Çok az kaldı kavuşmamıza.
Can hızlı iyileşiyor.
Yürümeye başladı mı?
Daha değil. Ama yakındır bence. Bugün okula bile gitti.
E, vallahi çok iyi haber bu Memo.
E tabii oğlum. İnsanın hayattan bezmemesi lazım.
Ama sağlam da beslenmesi lazım.
Allah'ım ya, düşündüğün şeye bak, yine aklı yemekte.
Şş, bizden de çok selam söyle ha.
Tamam söylerim.
Eve ziyarete de geliriz.
Hediye de alırız.
Çok iyi fikir ha. Can çok sevinecek.
Günaydın çocuklar. Sağ olun. Oturun yerlerinize.
Üf, ders başlıyor ya.
Söyle Memo.
Hocam bir insan yapmadığı bir şey yüzünden azar işitir mi?
Yani azar işitmemeli. Neden sordun?
Hocam ben ödevimi yapmadım da.
Muzip Memo demek ki tekrar geri döndü. O zaman ilk sözlü sınavında seni alayım. Hadi bakalım tahtaya.
Yandık ya.
Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun Can.
Umarım en yakın zamanda iyileşirsin Can.
E tabii ki iyileşecek. Değil mi Can?
Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Çok sağ ol.
Yoksa bir daha yürüyemeyecek misin?
Yürüyeceğim tabii.
Başta hep öyle söyleyip kandırırlar. Ya senden gerçeği saklıyorlarsa?
Sen ne biliyorsun ki?
Şu haline bakılırsa beni bir daha canın istediği gibi dövemeyeceksin.
Sen sussana artık.
Artık kimseye kabadayılık da yapamayacaksın. Çok üzüldüm senin için.
Bana bak.
İşte hayatın geri kalanında böyle birileri seni hep korumak zorunda kalacak.
Hemen defol git buradan, fena yaparım seni.
Birazcık tertip düzen küçük bey. Çok mu şey istiyoruz gerçekten?
Ya benden canımı iste ama tertip düzen isteme yani, beni bilmiyor sanki. Sonra bunu geç, Can geldi mi?
Çoktan geldi.
Çoktan mı? Niye erken gelmiş ki?
Bir şey anlatmadı. Sadece bir daha okula gitmeyeceğini söyledi.
Kıl kuyruğu abi daha okula gitmeyeceğim demişsin.
Evet dedim.
Neden? Bir şey mi oldu? Söylesene.
Bir şey demediler.
Oğlum söyle bak, beni kandıramazsın. Ben senin kardeşinim oğlum. Bir derdin varsa söyle bana. Anlatsana ne oldu okulda? Delirtme adamı. Öyle bakmasana, bana baksana, söyle.
Bir tane çocuk var okulda. Önceden kavga etmiştik.
Ee?
O bana dalga geçti. Sakatlığımla.
Dalga mı geçti? Oğlum ben onu var ya, geçtiği dalgada boğarım he. Şimdi tam sana benzedim oğlum. Zaten öyleydik. Ama bir farkla. Şimdi tamam. Bence de. Allah o çocuğu var ya. Göstereceğim gününü kardeşimle dalga geçmek neymiş görecek o.
Küçük beyler, hazır mısınız? Okula geç kalacaksınız.
Tamam Matmazel geliyoruz. Geçmiş olsun Can.
Kantinden bir şey ister misin? Meyve suyu falan alayım mı sana?
Can, tuvalete götüreyim mi seni? Derste altına falan kaçırsın aman ha.
Sen kendin işine baksana ya.
Ayakkabılarını da bağlayayım mı Can? Can, tekerlekli hayat nasıl? Alışabildin mi? Sen, sen Can değilsin.
Aa, aa, ne oldu? Ha?
Bırak.
Ne oldu?
Bırak.
Şimdi konuşsana.
Bırak.
Var mı lan delikanlılıkta sakat adamla dalga geçmek he? Var mı lan? Var mı?
Vallahi bir daha yapmayacağım. Bırak.
Yap bakalım lan yiyorsa yap. Ben de seni gelip dövmekten usanmam. Al sana.
Aa, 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 bırak.
Bir daha Can'a dalga geçen olursa bütün mahalleyi toplar giderim he.
Ah Memo. Kimseyi dövmek yok diye daha kaç kere söyleyeceğim. Gidip kardeşinin okulunda nasıl kavga çıkarırsın?
Ya baba ne yapayım yani, kardeşime dalga geçmiş. Elim kolum bağlı oturayım mı yani, ne yapayım? Evet baba. Memo sadece beni korumak için geldi.
Çocuklar bak, çocuklar. Bir daha böyle bir durum olduğunda kaba kuvvete başvurmuyorsunuz. Gidip derhal durumu öğretmenlerinize söylüyorsunuz.
Öğretmene söylemek geçici bir çözüm baba. Doğrusu yılanın başını küçükken ezmek. Ben de öyle yaptım.
Kavga hiçbir şeyin çözümü olamaz Memo. Kaba kuvvet sorunları büyütür, çözmez. Bak, bir daha böyle bir şey duymayacağım yoksa külahları değişiriz. Anlaşıldı mı Memo?
Babam çok kızacak demiştim. Aman! Kızarsa kızsın ne olacak? Kızdı diye incilerimiz mi döküldü ya? Bir kere bu bana olsa sen yapmaz mısın aynısını?
Yaparım. Hem de o biçim.
İşte bu. Kardeşler birbiri için kavga eder oğlum. Bunu da yapmayacaksak ne anlamı kaldı kardeşliğin?
Memo, iyi ki benim kardeşimsin.